PUBG Dünya Şampiyonası. Selamlar arkadaşlar. Bu Neyin Tavası yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 2021 yılının en son ve en büyük turnuvası PUBG Global Championship, yani Dünya Şampiyonası'ndan herkese selamlar. Bugün de bu konuyla ilgili iki mükemmel oyuncumuz aramızda arkadaşlar. Aramızda kimler mi var? Smash ve codemarco.
Merhaba.
Selamlar arkadaşlar. Ne habersiniz?
Aleykümselam.
İyi abi, senden ne haber?
Vallahi nasıl olsun, bildiğiniz gibi aynı makara. Daha tam videodan önce çalıştım metinlere. <laughs> Ben de standart devam ediyor yani, her şey yolunda yani. Siz ne yapıyorsunuz asıl, anlatın baba. Kore. Kore'desiniz ya.
Yorulduk ya, mahvolduk.
<laughs> Code Marco ne oldu la?
Turnuva daha yeni başladı. Süreç çok yorucu ya şu an.
Evet abi, düşünebiliyorum. Bir de yani şu anda ya bu gerçekten hem sonuncusu 2021 yılının son turnuvası bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ve aslında en büyüğü zaten dünya şampiyonası, hani daha bir top üst noktası.
Hı hı.
Arkadaki sesler arkadaşlar Kore'de mi?
Şu an practice room'dayız.
Şeydeyiz biz Frankfurt.
Evet.
Diğer takımların sesleri geliyor. Yüksek ihtimal Tayland takımının sesleri geliyordur.
Oğlum bende var ha, 6-7 dil var. Bir şeyler duyarsam hemen söylerim size yani, şunu yapalım diye.
Evet.
Allah arada bir şekil şukul yapıyorlar zaten. Bir ifadelerini alman gerekebilir yani.
Okey, ben çözerim birazdan onu ya.
Aynen. Söverlerse falan bize haber et, bir yandalar zaten uğrarız.
Tabii canım, tabii ki de yani. Peki Kore'de ilk başta şeyden başlayalım baba. Oyun oyun turnuvada stresli şeyler konuşulur, izliyoruz, takip ediyoruz, zorlu bir süreç. Bir Kore'de böyle hani yemekler böyle genelde bir sorun edilir. Bizim damak tadımıza çok uymuyor gibisinden ya da böyle oradaki kültürler tuhaf bulunur falan. Sizin var mı böyle baba şu enteresan ya da şunu tattım yani ne bileyim falan dediğiniz böyle bir şeyler oldu mu ya?
Ya yemek konusunda karantinada bayağı sıkıntı çektik biz aslında.
Hı hı.
Çıktıktan sonra aslında yine yemek yiyebiliyoruz ama böyle ilgi çekici bazı çok güzel yemekler var aslında Türkiye'de bulamadığımız.
Aha.
Bir çorbacı var Mamanim diye.
Çorbacı.
Bayağı iyi çorbası var. Evet. İnanılmaz iyi çorbası var.
Yani
Bir de kimçi diye bir turşu var. Onlar benim çok ilgimi çekti açıkçası.
şimdi şöyle, çorbacı deyince benim gözümde böyle bir Hani merjo öyle bir şey değil büyük ihtimal, değil mi?
Yok.
Nasıl bir haşlama et çorbası?
Bildiğin haşlama et çorbası. Aynen.
Evet. Şöyle pul biber, karabiber, tuz falan atıyorsun içine, inanılmaz iyi oluyor.
Allah Allah.
Görüntü olarak kötü ama tadı fazla iyi.
Allah Allah. Peki mesela şeyi de izleyicilerimizin bazıları bilmiyordur.
Aynen.
15 günlük bir karantina süreciniz oldu. Arkadaşlar Kore'ye giriş herhangi bir vize yoktu zaten Kore'de, değil mi?
Maalesef.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Yo, vize var şu anda, pandemi döneminden dolayı sadece vizeyle giriş yapabiliyorsun.
Var.
Normalde Türkiye'ye yok.
He. Ama siz şimdi gittiniz bir 15 gün bir otel odasında mı kaldınız? Nasıl oldu o? Baya
Aynen. PUBG'nin kendi ayarladığı bir otel odasında 15 günümüzü geçirdik.
Ama şöyle ekstra bilgisayarımız vardı tabii.
Baba valla bilgisayarlar vardı. 15 gününüz yine şey ya, yine yorucu bir süreç. Neyse.
Ya çok çok sıkıntılıydı ya. Aynı odayı 15 gün görmek cidden psikoloji bozuyor yani.
Aynen. <laughs> Değil mi? Aynen, o da ayrı bir dert yani.
<laughs> Evet.
Elinize sağlık mı denir ne denir? Valla ben yapamazdım herhalde. Ben 3. günden sonra baba beni çıkarın. Bak artık özgürlüğüm kısıtlanmaya başladı. <laughs> Oralara.
Abi zaten çıktıktan sonra freedom diye bağırıyorsun yani. Cezaevinden çıkmış gibi bir şeysin çünkü.
<laughs> Değil mi? Harbi öyle baba.
Ha, aynen.
Öyle zaten yani harbiden. Peki etkinlik alanı nasıl? Offline turnuva hissiyatı nasıl? Şimdi daha önce offline turnuvalara katılmış zaten profesyonel oyuncularsınız ama bunu böyle hem hani ilk kez yaşamak isteyenlere böyle nasıl ilk offline'ınızı anlatabilirsiniz mesela ve bugün oradaki etkinliği anlatabilirsiniz. Etkinlik alanını nasıl buldunuz vesaire. Çok merak ettim mesela sizin gözünüzden nasıl, bir de deneyimli insanlar tarafından.
Yani aslında etkinlik alanı iyi. Offline turnuva hissiyatı zaten çok güzel bir şey ama tam olarak offline turnuva değil. Çünkü Çin takımları gelmedi. Kendi ülkelerinde ayrı bir yerde oynuyorlar. O yüzden tam olarak offline değil. Aslında offline ama tam offline değil. O bir eksi.
Anladım.
Ve bir de bazı birkaç problemler yaşandı. Onun dışında genel olarak güzel.
Anladım. Peki şey Çin takımlarının tam olarak gelmeme sebebi kendi ülke kurallarından dolayı mı? Pandemi süreci şu bu.
Evet, ülke kuralları. Çin göndermiyor.
Ha. Ha, anladım.
Ya da Kore almıyor. Bilmiyorum.
Evet, artık orasını ben bilmiyorum.
Ha, okey. Okey. Anladım, olabilir. Diplomatik krizde inşallah son bulur diyelim. <laughs> Muhabbet oraya doğru, bizim böyle kahvehane sohbetlerine doğru gidiyor, ülke kurtarmacı falan gibi.
Ama Çinlilerin gelmemesi iyi oldu ya.
Peki.
Bir sıkıntı çıkabilirdi yani. Arada bir gerginlik falan.
Allah Allah. Böyle takımlar arası ayrı gerginlikler var mı bazı ülke takımlarıyla falan?
Gerginlik.
Yani geçen bizim PGIS turnuvasında Çinli bir takımla aramızda bir husumet olmuştu. Yani husumetten kastım hot drop fight'ı, yani aynı yere iniyorduk sürekli. Yani burada olsalardı bilmiyorum, bir ters bakardım yani onlara burada.
<laughs>
Bir bakışıyla indirir zaten yani.
Allah Allah, enteresan. Peki şunu soracağım. Benim en çok ilgilendiğim kısım da bu baba şimdi. Doğruya doğru. 2 milyon dolar ödül havuzuna <laughs> sahip bir turnuvanın içerisindesiniz. Ve buradaki şu anda yine bak inşallah yanlış konuşmuyorumdur. Tek Türk takımıyız.
Evet.
Doğru, doğru, doğru. Güzel, güzel gidiyorum arkadaşlar. <laughs>
Çok iyi.
Daha önce siz ama Türkiye'yi zaten temsil edip büyük başarılar getirdiniz. Bunu tekrar yaşamak, yani yeniden o Worlds'te olmak hani nasıl hissettiriyor? Global alanda olmak nasıl hissettiriyor? Baba biz zaten artık her yıl buradayız belli ya gibi bir mesela rehavet söz konusu mu?
Ya mesela ben kendi kişisel düşüncemi söyleyecek olursam ben zaten geleceğimizi biliyordum.
Hı hı.
Yani hiç şüphe etmedim bütün turnuva boyunca,
Hı hı.
Ben de aynı şekilde.
önceki turnuva boyunca. Yani o yüzden yani ekstra bir heyecan olmadı zaten. PGIS'ten sonra zaten direkt turnuva oynamaya başladık ve yine buradayız. Hiç ara olmadan buraya geldik.
Evet.
Yani beklediğim ve istediğim bir şeydi zaten.
Oy süper, güzel.
Ben de aynı şekilde.
Emin adımlar 10 numara.
Aynen.
Tabii yani buraya kadar gelmişken kendi rekorumuzu tekrardan kırmak yani muhteşem olur bizim için.
Mükemmel olur. Harbiden. Bizim için. Ben de şu ödül havuzunu görüyorum. Bir takım <laughs> takımsa biraz daha olsa doğru doğru.
Az ama birazcık daha fazla olsa.
<laughs>
Aynen.
Peki arkadaşlar, bir soru cevap oyunumuz var bugün. Diğerlerinden farklı. Şimdi iki kişisiniz, aynı takımda iki oyuncusunuz. Yıllardır birlikte olan. İzleyicilerimiz şöyle bir şeyi yapalım istemiş. Kim daha iyi? Yani codemarco mu Smash mi? Ama ve lakin bunun cevabını net ve hızlı şekilde kim nasıl düşünüyorsa alınmaca gücenmece olmadan birbiriniz hakkındaki net görüşlerinizi de buradan öğrenmiş olacağız aynı zamanda. Bir taraf ya ben diyor ya Smash diyor, ya Smash mesela ben diyorsun ya da codemarco diyorsun. Ve hızlı hızlı sorularımız gelsin.
Tamam.
<clears throat> Zor. Burası zor. Evet. Kimin eğimi daha iyi?
Smash.
Marco.
Oo! Bir dakika, siz şimdi bug'ını buldunuz. Başından böyle gitmesin bu, herkes bir. <laughs> Bak doğru, gerçekten içten böyle mi düşünüyorsunuz? Benden daha iyidir bir tık. Allah Allah.
Yani ben öyle düşünüyorum. Ya benden daha iyiden de ziyade hani bu kısımda şey oluyor birazcık. Türkiye'nin en iyi iki fragger'ıyız bence.
Ha.
Ve oyundaki bütün silahları vesaire her şeyi çok iyi kullanabiliyoruz. O yüzden ya belli bir kıyaslama düzeyi yok. Ben Marco'nun benden daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. O da farklı düşünüyordur gibi bir durum var yani.
Vay.
Yani bence tam da kıyaslanacak olay eğim değil. Farklı şeyler var.
Peki devam. Kimin oyun içi iletişimi daha iyi?
Ben.
Smash.
Oo, Smash niye codemarco şey mi yapıyor? Yapacağınız iş falan diye mi giriyor mesela?
Yok. Ben daha çok kendi oyunuma odaklanıyorum. İletişim Smash'te daha güçlü.
He, daha böyle takımını
Ya Marco'yu biz
Genel takım içi iletişim.
birleştiren.
bırakıyoruz.
Hı.
Milletin oyununu bozsun istiyoruz daha çok.
<laughs> Okey.
O da görevini yapıyor yani.
Okey, anladım. Oradaki yönlendirmeler de sana ait oluyor atıyorum gibi.
Yani bir kısmı aynen.
Okey, güzel. Hanginiz PUBG yorumcusu olmaya daha çok açık? Mesela ileride öyle bir teklif geliyor olsa siz de artık atıyorum dediniz ki baba yeter, PUBG yorumcusu olur musunuz bir yerden sonra?
%100 Smash.
Ben yani
Benim alakam yok. Ben daha Türkçe'yi zor konuşuyorum yani.
Smash'te sanki öyle bir hava var biliyor musun bir anda böyle.
Var zaten
bende
Evet yani.
şeyden
öyle bir hava aslında yok. Ben sadece hani düzgün konuşabilirim maksimum. Ama kameradan nefret eden bir insanım. Şu an geriliyorum mesela burada.
Ha, o gerginlik normal, o başta normal.
Yani
Ben de mesela kameradan hiç gerginliğim yok, bir şeyim yok ama düzgün konuşamıyorum, <laughs> anladın mı? Peki aranızda yine doğruya doğru. Kim daha fazla çalışıyordur?
ben.
Marco.
Marco. Yani bilgisayar başında geçirdiğin vakit mi daha fazla? Şunu yaparım, bunu yaparım, buradan böyle falan diye.
Ya ben çok fazla oyun oynamayı sevmiyorum. Yani sevmiyorumdan ziyade belli bir dozdan fazlası beni yoruyor.
Safi yetenek.
Evet anladım aynen.
O yüzden Marco ama hiç yorulmuyor yani. Sürekli bir TDM aşkı var bunda mesela. Sürekli oyuna girer, ölüm maçı oynar. O yüzden
Ha, boş ver, kendi keyfine de mesela yapar falan. Arkadaşlar burası yanlış anlaşılmasın.
Ben
tek bildiği şey o gibi.
<laughs> Tek yaptığı şey o adamın. Burası yanlış anlaşılmasın. E-sporcu zaten adamlar e-sporcu olduğu için aslında oyun oynamayı sevmiyorum kısımları diğer takımlar için de böyle, diğer oyunlar için de böyle. Adamlar zaten bilmem kaç saat oyunda çalışıp işte bilmem ne yapıp takıldığı için geri kalan zamanlarındaki dilimleri için Smash aslında öyle bir şey söylüyor. Ama Marco burada mesela geri kalan zaman asosyal misin la yoksa sen?
Aynen.
ben asosyalim.
<laughs>
Güneş. <laughs>
Daha ben güneş görmedim.
Ben güneş görmedim.
Peki kim daha fazla sinirleniyor?
Ben.
Smash.
Smash. Smash orada kusursuz yapılmasını isteyen bir, değil mi? Öyle bir hava var ya.
Mükemmelliyetçilik var birazcık. Ya bir de ben çok detaycıyımdır. Yani ufak şeyleri de bazen hani ya sinirlenmekten ziyade de burada şey hani bir maçta öldük mesela.
Aha.
Yanımızdakiler böyle birazcık sessizlik ister. Ben ne oldu ya falan hani ne yapıyorsun falan moduna girebilirim bazen.
He. Anladım, anladım.
Yani o an anlamak isterim çünkü o olan şeyleri. O yani.
Anladım. Daha sorgulayıcı olaylar sonrasında da falan.
Ama bazen aynen tabii bazen ciddi bir şekilde toksikleştiğimde olabiliyor.
<laughs> Bu da işin tadı tuzu
Yani,
Çok değil ya.
yani. Tadı tuzu gibi.
yani.
Ben de genelde oturuyorum köşede bekliyorum yani öyle.
<laughs> Sen böyle bir şöyle modlara falan giriyorsundur yalandan Kodmar.
Şöyle giriyorum aşağı falan.
Kesin kesin ya, Code Marco'da hissediyorum öyle bir şeylik yani. Hani içinden böyle belki olaylara gülüyordur falan, bir tartışma falan çıktıysa ama böyle hani şey duruyordur o an falan. Üzgün gibi rol kesiyordur falan.
Onun bir şeyi var zaten, bir yüz ifadesi var. Yani böyle Marco'ya bir şey demek için dönüyorsun, diyemiyorsun.
Hı.
Anında hani yüz ifadesini görünce kopuyorsun. Ve bütün o film bitiyor yani orada.
Güzel, değişik bak, bilmediğimiz yerlerde buralar.
Abi sinirlenmek istiyorum, sinirlenemiyorum da yani. Adama bir şey diyeceğim, diyemiyorum yani.
<laughs>
İçimde kaldı.
Güzelmiş.
Hep içimde kalıyor.
Güzel, 10 numara. Hanginiz oyun içi kozmetiklere para harcamaya daha meyilli?
Marco.
Ben
Baya böyle çatır çatır harcıyor musun?
çatır çatır arıyorum. Ben oynamadım oynadı skin alıyorum abi.
Ben de var ben. Ben de oğlum ya. Ben de öyle bir hastalık var. Şey gibi, NFT gibi geliyor bana, anladın mı? Koleksiyon değeri olan böyle 10 numara şeyler gibi geliyor ya. Olsun o da olsun bu da olsun falan.
Ben oynamasam bile lan ne güzel skinmiş deyip alıyorum. Duruyor öyle.
Evet, bir de öyle duruyor yani harbiden günün sonunda.
<laughs>
O halde yavaştan ölüm maçımıza geçelim mi? Bir de birlikte bir ölüm maçı atalım. Sizin böyle hazır eller meller ısınmışken şeyken onu bir tazelemek lazım. Size bir iki tane de fikir vereceğim. Gerektiği zamanda kullanmak üzere. Bir hızlı bir oyunumuzu girelim. Ondan sonra da kapanışımızı yapalım. Siz oradan doğru akşam maç.
Ben uyumaya.
Biz yatalım.
Ha, pardon.
Ben uyumaya gideceğim.
Ha, oğlum uyuma bir Kore.
Aynen. Pazartesi.
Sonra bir daha uyuyacaksın.
Bitmedi mi şeyiniz ya? Bir Kore'yi moraya gez ya.
Gezemiyoruz ki.
Abi Kore'yi gezemiyoruz ki.
Niye?
Yasak.
Pandemi.
Nasıl yasak ya? Durdunuz 15 gün.
Durduk da şu an biz bir adadayız. Incheon Adası diye bir yerdeyiz. Buranın dışına çıkmak yasak.
Ada mı?
Aynen.
Ha, Survivor.
Adada yok mu gezecek yer?
Yok. Yani yok yok.
Çok çok yer yok.
Allah Allah.
Adanın dışına çıkmak yasak.
Durun ben size akşam aldırayım ben size.
Anlamadım.
Benim Kore'de var birkaç.
Senin helikopterle gel abi buraya.
<laughs>
Bizim otel zaten muhteşem. Asıl otelde eğlence var. Bence hemen gelmen lazım.
Şimdi anlaşıldı.
Ya o kadar diyorum. Tabii.
Makarası otel oranın öyle. Bir dakika.
Demek istiyorum odada hiç takılmıyor. Demek ki gittiği yer belli.
Baba bulmuş adam. Aynen o Sky var bir şeyler falan bulmuştur.
Ben ekmeğimdeyim abi.
Takılıyordur orada. <laughs>
Ben uyuyorum uyanıyorum.
O halde oyun modumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden selamlar. Ölüm maçıyla birlikteyiz. Biliyorsunuz ki artık profesyonelliğimi önceki aldığım winlerle, diğer konuklarımla kanıtlamış oldum. Bu sefer de profesyonel arenadaki dostlarımla oynayacağım. Ama bugün şöyle bir şey var. Codemarco ve Smash Kore'de oldukları için
Evet.
Bir de şartları eşitlemek amacıyla sana biraz ping yükleyeceğiz biz.
Aynen.
Öbür türlü çünkü
<laughs>
Yani sadece bizim için değil, rakiplerin için de tehlikeye teşkil ettiği
Doğru.
evet, keyifli bir maç
Doğru.
birazcık ping yüklememiz lazım.
olması dileğiyle eşitledik şartları.
Doğru. Ben bir tık daha kaç pingle oynayacağım acaba Türkiye'den? Hiç girdiniz mi Türkiye'den biriyle?
270 falan galiba.
300 ortalama civarında falan.
200. Ah tamam, sıkıntı yok ya. O benim önce öngörümle birlikte ben onu 50'ye kadar falan çekerim, söyleyeyim yani size.
Evet. Evet. Öngörüyle sen yine birinci olacaksın zaten de yani.
Tabii tabii. Rahat.
Birazcık fark kapansın amacı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kaç ping alıyorsun şu an mesela?
Şu anda pingim mesela 500 mü?
500 mü? Evet, anca eşitlenir.
Yani 500. Şöyle. Ben şu an 2017'deki PUBG'den geliyor gibi falan. <laughs> O kadar geriden şu an map falan.
Allah Mark'ı indirdiler.
Ben
Marco kimse öyle bir şey yapamaz. Dur lan.
Girdiler.
Ping farkından dolayı tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hemen geldim. Bir dahakine şeyler gelir. Oğlum ne oluyor?
abi sana sanki bir tık fazla yüklemişiz. Ne diyorsun?
Bir tık sanki fazla yüklenmiş gibi bir hissiyat var içimde. Adamı görmüyorum, pıt diye sonra.
Evet.
Hop, bir tane aldım baba.
Çok iyi, çok iyi.
Olabilir pingten. Hop. İki kere.
Övdüler abi.
Güzel. Bana düşmedim lan o. Buradan sıkıyor birisi oğlum. Woohoo! Haydi bakalım bebeğim. Woohoo! Şimdi gel. Woohoo!
Kim kaldı eski sniperlardan be?
Aynen öyle. Bunu böyle alırız arkadaşlar. Sakın unutmayalım. Burayı temizledik herhalde ya. Aha.
Ulan biri şeyi aldı.
Helal!
Galibiyet.
Hey! <laughs>
Daha bir tur daha var.
Oğlum güzelmiş lan.
Almamız lazım abi.
10 numaraymış ha. Baba sizin derdiniz ne? Derdiniz nedir sizin derdiniz? Whoop. Hey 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 hocam. Nereden sıktı o? Tepeye gitmem lazım yine. Bu tarafa mı geçtiler? Hey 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 hey. Neredesiniz Allah belanı? Şöyle şuraya alsam var ya. Smash bastım ben de.
Bendesin.
Sağdan bastır.
<laughs> Nereden vuruyorsun ya? Gittim eğildim ya. 17-9 ha. Şimdi şov başlasın o zaman.
Daha bitti. Kazandık. Ya zaten sonuç takımda sen olduğun için belliydi yani.
Estağfurullah estağfurullah ya. Gerçekten. Şimdi elini silah tutuyorsun söyleyeyim yani. Düştü düştü benim pinkten o geç gelir.
Abi senin ping killer yazılmadı galiba pingden ya.
Evet o geç geliyor biraz ya. Oyun sonunda birden yüklenecek hepsi. Bak çalıya girdi kayboldu gördün mü? Bak şu bombayı izle 6 kill yazacak bana bak.
Abi
Aha. Oraya bir airdrop. Sağ. Size şimdi bomba bir hareketle geliyorum. <laughs> Tavayla vuracağım. Tavayla döveceğim. Tavayla.
Tava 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 tava.
<laughs> Tava.
<laughs>
Tavayla öldürdüm.
Let's go.
Tavayla öldürdüm.
kazan.
Bravo be.
Bu takım çok iyi.
Yes.
Abi aslında senin Kore bize çıksaydı yani turnuvayı da kazanacaktık da.
Tank dedi var ya. <laughs> Oğlum 27-25 siz ne yaptınız adamlar?
Bu iş sıkıntı yaptı ya.
<laughs>
Abi ama hepsinin asisti sende yani.
Yine baba ne yapalım bizde de işte Pinkli yazmadı.
Tabii.
Onu diğer oyun yazacak bende.
Seni
22 daha ekleyecek bana.
evet, de biz seni biliyoruz abi yani yazmasa ne olacak?
Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Yine bence bir şey değil mi? Bu şeye göre iyi değil miydim la? 8 10 500 ping
Bayağı.
Bayağı iyiydin.
ha.
Sağ ne zaman baksam kendine bir şey yazıyordu zaten.
Bu arada ben son adamı tavayla öldüren başka kimseyi hatırlamıyorum yani burada.
Aynen baba. <laughs> Aynen öyle yani.
Ben görmedim.
Yani
Yani o pinge rağmen.
O pinge rağmen. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Gerçekten turnuva arasında kırmayıp geldiğiniz için bir mini çıtır sohbet ettik.
biz teşekkür ederiz.
Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu. Yayınlandığında da zaten inşallah birlikte de izleyip güzel güzel winlerinizi de almış olursunuz. Keyifli, mutlu olursunuz. Modunuz da yerinde olur. Birlikte izlerken güleriz. Vallahi çok çok teşekkürler.
Umarız.
Smash ve codemarco aramızdaydı arkadaşlar. Onların da sosyal medyasını takip etmeyi unutmayın. Kendileri şu anda Dünya Şampiyonası'nda PUBG Global Championship. Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Doğrudur hocam.
Daha ne olsun? Daha ne olsun sayın seyirciler. Bir sonraki sezonda, bir sonraki turnuvalarda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Son kez söylemek istediğiniz izleyicilerinize, severlerinize bir şeyler var mı Sayın Smash ve codemarco Beyciğim?
Hepsini çok seviyoruz. Teşekkür ederiz hepsine.
Aynen. Destekleri için çok teşekkürler herkese.
Evet, çok teşekkürler.
Cansınız, bir tanesiniz. Ellerinize sağlık yeniden. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay brolar.
Görüşürüz.